Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye yasa uyarımızı yapıyoruz. Ee, devamını okursunuz. Şimdi kıymetli dostlarım, dünkü günlük mum e, kadüktü. Bugün güzel bir kırmızı geldi. E, ve bu kırmızı şu an itibariyle şu yükselen e, kaçtan gelen beş bin yüzlerden gelen bu alt banda temas sağladı aslında. Hatta e, tam üstünde kapattı. Saatlikte ise altında kapatmış görünüyor. Yani saatlikte şu bölgenin altında kapatmış görünüyor. E, dünkü yayında, dün izleyenler özellikle burada bir tobo olduğunu, şey, e, obo olduğunu söylemiştik biliyorsunuz. Yani şöyle bir obomuz vardı ve bugün e, sağ tarafı da oluşturdular. Ve seksen sekiz bin doksan arkadaşlar. sekiz bin seksen, sekiz bin doksan şu bölgenin altına da ilk sarkma geldi. Eğer bu toboyu arkadaşlar, bu oboyu pardon, e, gereğini yapacaklarsa, yani burada bir bu obonun hedefine verecek şekilde düşüş gelecekse nereye kadar gelebilir? yedi bin sekiz yüze kadar bir düşüş gelme potansiyelimiz var şu an itibariyle. yedi bin sekiz yüz. E, hatta yedi bin yedi yüz seksene kadar arkadaşlar. yedi bin yedi yüz seksene kadar bir düşüş potansiyeli var. E, bu arada bu bölge biraz güçlü destek görevi de görebilir. Şurası arkadaşlar. Kaçmış? yedi bin sekiz yüz elli yedi bin sekiz yüz altmış bölgesi. Neden? Giderken burası güçlü anlamda dirençti şu bölge. Sonra üstüne attıktan sonra da destek görevi gördü. Yani yarın satış devam ettiği takdirde ilk e, tepki vereceğimiz yer şurasıydı ve burası tepki vermiş oldu. Yani tam şu bölge kaçtı? sekiz bin bölgesi. Yarın eğer satış devam edecekse arkadaşlar e, bir nokta elli bir nokta altmışlık bir düşüş yaparsa e, mevcut bir nokta seksen e, yedi bin sekiz yüz altmış bölgesine gelmiş oluruz. Şu yapının hedefi şurası yedi bin yedi yüz seksen. Eğer buradaki oboyu çalıştıracaklarsa. Buradaki obonun hedefi yedi bin yedi yüz seksen bölgesi. İlk desteğimiz burasıydı ve bu destek desteğin hemen üzerinde kapattı. Yarın sekiz binin altına sarkma olursa sekiz binin altına yedi bin sekiz yüz elli ilk destek noktamız. yedi bin sekiz yüz ellinin altında ise yedi bin yedi yüz seksen bir sonraki yapı hedefi olmuş olacak. Ee, endeksle ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Yukarısı için özellikle şu dün belirtmiş olduğum e, sekiz bin iki yüz yetmiş beş söylemiştik. Bu rakamın üstüne atmadığı sürece e, sıkıntı, ama seksen bin doksanın altına vermediği sürece de satış geldi diyemeyiz demiştik. Bugün bu rakamın altında ilk kapanışımızı aldık. Bundan sonra E, V M A'mız kırmızı. E, iki gündür. Dün e, saat on beşten sonra kırmızıya döndü. V M A kırmızı ve satış e, devam ediyor. Bu V M A yeşile dönmediği sürece saatlikte kıymetli dostlarım, V M A yeşile dönmediği sürece saatlik V M A e, burada e, yukarısı için umutlu olmamamız gerekiyor. Endeksle ilgili çok fazla söylenecek söz yok. Yukarısı sekiz bin iki yüz yetmiş beş demiştik. E, ama buranın üstüne atamadık ve aşağı salınım geldi. Yarın dikkat edeceğimiz rakam sekiz bin. sekiz binin altında yedi bin sekiz yüz elli bölgesine kadar satış gelir. yedi bin sekiz yüz elli kırarlarsa yedi bin yedi yüz seksen. Bu iki rakama dikkat edeceğiz. Endeksle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Çok fazla e, yorum yapmaya gerek yok. Sert bir düşüştü. E, aslında ben şu bölge kırıldıktan sonra çok daha sert bir düşüş bekliyordum ama belki yarın gelebilir, bilemiyorum. Yani eğer vereceklerse tekrar şu ihtimalimiz var kıymetli dostlarım. E, buranın altına geldik. Özellikle bir E M A yirmi bire bakayım. E M A yirmi bir. E, E M A yirmi birimiz bu bölgede. Yani bir aşağı geldikten sonra tekrar bir üstüne atma çabası olabilir ki burada yaptı. Şu bölgede kırdıktan sonra. Ama e, E M A hiçbir şekilde yeşile dönmedi. Sert bir şekilde verdiler. Yani yarın tekrar şu mavinin üstüne içine atmak isteyebilir arkadaşlar. Yani sekiz bin doksana kadar bir tepki verip onay mahiyetine sonra da aşağı verebilirler. Şu hareket gelebilir. Bakın e, yarın şöyle bir sabahtan bir tepki verip sonra şu gelebilir. Yani böyle bir ihtimalimiz de var. Onu söyleyeyim çünkü e, saatlikte e, pinli bir mumdu. Son dakika kapanışta gene vermeye çalıştılar ama e, saatlikte aşağı doğru pinli bir mumdu. Yani en dipte kapattırmadılar. En dipte kapatmamış olması e, ufak da olsa bir ümittir. Teknik olarak zaten bir onaya gelmesi gerekir. Eğer şu yedi bin yedi yüz seksene kadar vereceklerse ufak da olsa bir onaya ge- gelmesi gerekir. beş dakikalıkta bunu yaptı ama tam onay sayılmaz. Bakın verdikten sonra en dibi gördükten sonra beş dakikalıkta bir yukarıya şey geldi arkadaşlar. sekiz bin yetmişe kadar aslında bir e, tepki geldi. Burayı kabul edersek onay diye, çünkü ilk e, kırdıktan sonraki son dibine kadar geldi. Burayı onay diye kabul edersek özellikle sekiz binin altına dikkat etmemiz gerekiyor. sekiz binin altında salınım sert bir şekilde devam eder. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere dönelim. Önce Afyon Çimento dönmüş. Afyon Çimento'ya bakalım arkadaşlar. Şurada bir şurayı kapatalım. Kıymetli dostlarım, Afyon Çimento'da Şöyle bir fincan kulp hedefimiz varmış. Hedefi görmüş. Dolayısıyla burasının üstüne de atmış hatta. Yeni yapı hedefimiz aslında çok daha yukarılar olabilir. Şunları kaldırabiliriz. Çünkü bunlar, bu hedefler görüldü arkadaşlar. Yani fincan kulp hedefi görüldü. Burada dikkat edeceğimiz husus nedir? Dikkat edeceğimiz husus şu bölge güçlü direnç e, bölgesiymiş. Sonra desteğe döner mi? Yani burada on ikinin üzerinde kalması önemli. on ikinin üzerinde kalması önemli. on ikiyi kırsa bile şu mavi, yani on bir seksenlere kadar bir e, tolerans tanıyabilirsiniz on bir seksenlere kadar. on bir seksenin altına sarkarsa burada e, sıkıntı başlar. Olur da bu on iki onun üstünde kapanışlar yaparsa e, ve yukarı gitmek istiyorsa kıymetli dostlar nereye kadar? E, yapı hedefi şu bölgeye kadar alabilirler. Onu söyleyeyim. Ama e, burada güçlü on üç yetmişlerde güçlü, on üç seksenlerde güçlü bir direnci de var diyebiliriz. Kutbo, Kutbo'da durum nedir? Kutbo'da da e, şu hedefe gelmiş mi bir ona bakacağım. Evet, bu hedefe de gelmiş. Yani Kutbo, bakın nokta atışı görüyor musunuz? seksen bir hedefine de gelmiş. Şuradaki bu hmm, Tobo, şurada bir tobo oluşturmuş kıymetli dostlar burada ve tobo hedefine de gelmiş. Bakın şurada bir tobo varmış. Tobo hedefi seksen bir on beşmiş ve burayı görmüş. Yani yeni hedef veremeyiz bununla ilgili. Dün hedefini görmüş Kutbo. Ee, dolayısıyla daha aşağı sarınım gelebilir. Şu bölge tutmazsa dikkat edin. Bakın şu kısım e, tutmazsa altmış dokuzun altında stop olmanızı öneririm. altmış dokuz. Mert Bey altmış dokuzun altında sıkıntı yaratır. Ereğli'de durum nedir? Ereğli. Arkadaşlar Ereğli kırk altının üstüne attı ama tutunamadı. Bugün çok sert bir geri çekilme olmuş. Yaklaşık yüzde üç buçuk dörde yakın bir sert geri çekilme var ve en dipten kapatmış. Şurası kırılmış mı bir ona bakacağız. Aslında tam destek bölgesi. Yarın buradan destek, yani tepki vermezse Ereğli'de satış sertleşebilir. Yani şu mavi kırılırsa burada rakam olarak söyleyecek olursak şu kısma dikkat edin. kırk üç, kırk üçün altında, bakın kırk üçün altında Ereğli'de e, elinizde şey varsa kapatmanızı öneririm Harun Bey. kırk üçün altında e, hem maviyi kırmış oluyor hem de günlükte son dip burası ve bu dibin altında problem yaratabilir. Dikkat edin. kırk üçün altında taşımamanızı tavsiye ederim.
Yani Netaş'ta çok sert bir geri çekilme olmuş. Ee, burada çanak hedefleri olarak altmış sekiz görünse de arkadaşlar çanak hedefleri çok zor hedeflerdir. Dolayısıyla çok güçlü bilanço, güçlü bir kağıt olması gerekir. Netaş öyle güçlü mü bilmiyorum. Yapı itibariyle benim gördüğümde teknik hedefi bu burası. Yani altmış sekiz hedefi var ama son üç günlük ciddi anlamda satış yemiş. Burada kırk dörte kadar gelme potansiyeli var, onu söyleyeyim. Çünkü bu şu ara boş. Özellikle kırk sekiz ellinin altında kırk dördü kesinlikle gösterirler. Çünkü burayı hızlı geçmiş. Bakın. Kim sormuştu? Drenaj Bey. Bak şurası hızlı geçildiği için şu bölge boş. Yani e, burada kırk dört kırk diyelim. kırk dört otuz sekiz buranın altına sarkarsa şu bölge hızlı geçildiği için hızlı burası boş. Yani tak diye düşebilir. Destek olarak çalışması beklenir. Normalde e, şu bölge kırk sekiz kırk, bu bölge güçlü destek olarak kırk sekiz elli kırk sekiz kırk bölgesi güçlü destek olarak çalışır. Ama tutamazsa kırk dörde kadar bir marj var. Onun e, bilincinde olalım. Çünkü orayı hızlı geçmiş, boş geçmiş. Orada işlem görmeden geçmiş. Gimat mağazacılık, yani şu ilk hedefine gelmiş, ikinci hedefine gelememiş. Ee, yani şu düşüşten sonra tamamen olumsuz. Bu kağıt şey bir kağıt mı? Yani bakalım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, bu tür kağıtlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bakın üç günde yüzde yirmi altı. Yani iki günde hatta. Şu ilk gün, ikinci günde yüzde yirmi altı. Dikkatli olun. Yani al, alıma uygun değil. Bakın özellikle on ellinin altında eğer mal taşıyorsanız on ellinin altında ciddi sıkıntı yaratır. Yani bu kağıdı ben almam, onu söyleyeyim. Şurada alabilirdim. Bakın şurada alabilirdim. Bu yapının da zaten hedefine büyük ihtimal gelmiştir bakın. Bakalım yani şurası uygunmuş. Fiyat olarak da nereye kadar gelebilirmiştir? Bunu da söyleyelim. on beş elliye kadar bir potansiyel varmış ve onu da görmüş zaten. Kaçtan dönmüş? on altıdan. Yani şuradaki yapının hedefine gelmiş. Bundan sonrası burası kırılırsa dikkat etmeniz gereken yer şu, şu bölge bakın. Görüyor musunuz? Hatta şuraya kadar. Yani on ellinin altında sekize kadar potansiyel var. O yüzden dikkat etmenizde fayda var.
Ulusu E. Yani Ulusu E burada güzel bir tobo yapmış ama tobo hedefine gelememiş. Ee, hızlı bir şekilde sadece şu sağ omuz kısmını yapabilmiş. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Ben bu tür kağıtlarda işlem yapılması taraftarı değilim. Bakın düşerken de çıkarken de soluksuz bir düşüş. Yani burada yirmi günde yüzde elli altılık düşüş, işte yükselirken de şöyle sert yükseliş, on beş günde yüzde altmış. Arkadaşlar yani bu tür kağıtlar e, sıkıntılı bana göre. Yani ben kendi adıma işlem yapmıyorum. İşlem yapılması taraftarı değilim. E, yorum da çok fazla yapmak istemem. Çünkü yapı böyle güzel bir yapısı var. Bakın yapı hedefine gitmeden tak diye gelmiş. Daha önce de bir, birisi sormuştu. Böyle bir e, ile birkaç kez sorunca yorum yapmak zorunda kaldık. E, teknik olarak şu bölgeye kadar bir potansiyel var ama yani teknik olarak. Ama kağıdın yapısı itibariyle sert gidiş gelişler sıkıntı. O yüzden ben kendi adıma bu tür bir kağıtta işlem yapmıyorum. İşlem yapılması da taraftarı değilim, onu söyleyeyim. Yani e, siz terste bırakma potansiyeli yüksek, yazık olur. Şimdi naturalde şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, burada dikkat edeceğimiz husus iki yüz on beşti. iki yüz on beşe şey yaptıktan sonra gitti, geri geldi ve yukarı ivme devam ediyor. Şu kısmı iki yüz yetmiş seviyesinin üzerinde üç yüz ona kadar bir yapı hedefimiz var. üç yüz on arkadaşlar. üç yüz ona kadar. Yani burada iki yüz yetmişi geçmesi gerekiyor. üç yüz ona kadar bir yapı hedefimiz var. Yapısı gayet güzel. İnşallah görür. Denge denmiş. Ya denge şu bölgeyi geçememiş. Yani burada güçlü direnç bölgesi. Şurası arkadaşlar. Bu bölgeyi geçememiş. Dün pin atmış. Burası aynı zamanda şu bölgenin hedefiydi. Yani burada ne diyebiliriz dengeyle ilgili? Biraz fazla dengeli. Dengesiz pardon. Yani iki günde yüzde on beşlik düşüş. Ee, çok şey değil arkadaşlar. Yani bu, bu tür kağıtlarda teknik çok işlemez, onu söyleyeyim. Şöyle baktığım zaman da teknikle ilgili çok söylenebilecek fazla bir şey yok. Ee, şurası güçlü destek bölgesi, onu söyleyebilirim. Şu kısım. Yani satış devam ederse iki kırklara kadar potansiyel var. iki kırk bölgesi güçlü direnç bölgesi. Yani hedef vermek veya şey yapmak, bu kağıtta şuraya buraya gider demek, yapılar itibariyle sıkıntılı kağıtlar arkadaşlar.
Mehmet Bey. Şey, Ahmet Bey mi sormuş? Ahmet Bey. Yapı itibariyle denge şu bölgede bakın güzel yapı oluşturmuş. Bakın aslında şunun mesela teknik olarak e, tekniğe uyan bir kağıt olsaydı e, şu yükseliş devam edebilirdi. Evet, zaten hedefine gelmiş. Bakın şuradaki sadece şurası e, yapı olarak uygun ki yapının da hedefine gelmiş bakın şurası. Çok hafif de üstüne atmış. Yani şuradaki yapı çalışmış. Yapıda üç yüz on dört hedef varmış. Birazcık üstüne atmış dün itibariyle. Bu geri dönüş şu taralı alana kadar gelebilir. Onu söyleyeyim. Bu tür kağıtlarda genelde tekniğe çok uymaz. Onu da söylemiş olalım. E, D G N M, D G N M O mu? Doğanlar Mobilya. Şimdi Doğanlar Mobilya'da e, bir dakika. Şurayı komple kaldıralım. Şöyle bir devasa bir çanağı var. Bu Doğanlar Mobilya çanağını ne yapmış bakalım. Ya buna göre, bana göre bu, bu da hedefine gelmiş ya. Yani şu yapı hedefine ulaşmış. Çünkü yani yüzde birlik bir yükseliş daha yapsa zaten hedefine gelecekmiş. Yüzde kırk beşlik bir, evet, yüzde kırk beşlik bir hedefi varmış. kırk dört, yüzde kırk dörtlük bir hedefi varmış kağıdın. Ve bu yüzde kırk dörtlük hedefin yüzde kırk üçünü yapmış. Kağıt yani şu, e, çanak hedefine gelmiş bana göre. Dolayısıyla, e, salınım gelmesi gayet normal. Nerede tutunur? Güçlü destek bölgesi on iki bölgesi. Şura tutmazsa, onu söyleyeyim. Şu on iki tutmazsa, e, on yetmişe kadar verebilirler. Laser'de ne denmiş? Ne demiş? Kalaser, e, Kalesi doksan altı aşağı kırdığından sattım demiş. Ha, biz dün stop seviyesi mi vermişiz? Şuradan, evet. Yani buranın altı evet sıkıntı, doksan bire kadar düşmüş. Yani ne kadar düşmüş stoptan itibaren? doksan altıdan itibaren yüzde beş.
Geçmiş olsun diyelim. Yani daha da aşağı gelebilir yapı itibariyle. İyi yapmışsınız bence. Yani stop olmaktan korkmayın arkadaşlar. Bu kağıt teknik olarak yani bu arada hiç destek olmadığı için şuraya kadar, şu bölgeye kadar gelebilir. Sadece desteği şurada. Bakın. Şuradaki yapı hedefi neymiş ona bakalım. Bakın şurasını çalıştırmak isterse evet. Bakın şu saatlikte saatlikte şuradaki yapının hedefi de burası. Yani dokuz kaça kadar? yetmiş yedi yetmiş sekize kadar bir potansiyel var. Gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Çünkü hızlı yükselmiş, hızlı düşebilir. Bakalım. Orge denmiş. Son olarak Orge'ye bakıp kapatıyoruz arkadaşlar. Orge'de durum nedir? Yani Orge'de bana göre şu teknik hedefi burasıydı. Burayı da görmüş. Bundan sonrası fake. Ee, aşağı salınım devam ediyor. Orge'de şu bölge güçlü destek bölgesi. Bir desteğe gelmek üzere, onu söyleyeyim. Hatta şuradan itibaren burası destek bölgesi. Yani bu bölgenin tuta, tutması lazım şu taralı alanın içi. Yani kırk beşe kadar gelir mi bilemiyorum. Ama çok fena çekilmiş. Yani yüzde yirmi beşe yakın bir geri çekilme var. En tepede alanın Allah yardımcısı olsun. Yani Orge'de bir şey e, verme şansımız yok. Murat Bey, yani burada yeni hedefler verme şansımız yok. Ancak ne olur? Burada yeni şeyler oluşturursa ondan sonra oturur hedef verebiliriz. Şu an için bir hedef verme şansımız yok. Çizimleri kaldıralım. Ee, şu bölge güçlü destek bölgesi. Güçlü destek bölgesi ellinin altında. Yani elli bölgesinde tutunmasını bekleyebiliriz. elli bölgesinde. Arkadaşlar şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar da abone olmaya davet ediyoruz. Ee, özel Telegram eğitim grubumuza da katılmak isterseniz katıl üyeliğiyle de gelebilirsiniz. Özellikle altın üyeliği için. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.